Bunu da yirmi altı Ocak iki bin yirmi altıda yazmışım. Dün pazartesiyi de yazmıştım. Bakayım nasıl yazmışım. Sen nazlandıkça ben usandım. Hocama yazmışım. Kızdırdı beni. Seni unuturum sanmıştım. Aklımdan hiç de çıkmıyorsun. Seviyorum sitem ederek. Ne sen nazlandıkça ben usandım. Ah bilmem bu ne derttir düştüm. Oy yandım sevdanla tutuştum. Canım merhamet eyle bana. Sen nazlandıkça ben usandım. Düşer kalkar Gökçe oğludur. Düşer kalkar Gökçe oğludur. Bilirim hayat imtihandır. Bir yaratana yalvarıyorum. Bir yaratana yalvarıyor. Sen nazladıkça ben usandım. Benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor.